I want an epic adventure.
We got you. How about award-nominated games? Get all this and more with PC Game Pass.
Sir.
Grace. Grace. Grace Ashcroft.
Yes?
My office.
Oh, coming. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops.
Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this.
Okay.
I need your eyes on the crime scene. The Runwood Hotel. I know that's where your mother was murdered. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Grace.
What is this? Hey! Help!
Stay close.
They're coming.
I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft.
Investigating all these strange deaths, huh?
We need to keep our voices down.
Have you seen the same shit I've seen?
Please know that you are my hope.
Everyone's gone.
Stay away from that!
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun? Oyundaki karakterlerimiz değil belki ama candan kurduğumuz dostluklar gerçek. İşte ben bu kadar gerçek hissediyorsam o zaman gerçektir.
Hadi ama kumanda, pilimiz bitmesin. Yeni oyundaki bütün karakterleri açana kadar bu piller sana yeter ama yasal nedenlerle oyun adı veremem.
Animasyon da değişiyor bakın. Yok, değişmiyor. Aynı şeyi yapıyor. Evet, bu da level 2 oldu. Bundan artık bir tane koyabiliriz. Bir tane de bundan yerleştirelim. Menümüz hazır. 6, 7, 8, 9 müşteriye hizmet sunabiliriz bu akşam. Yeşil çayımız da var ve şeyi açalım. Ha, dükkan kapalı. Dükkan niye kapalı? Dükkanı açmak gerekmiyor mu? Tamam, menümüz hazır. Bir sonraki şeyde artık açtığımızda bunları şey yapacağız. Elimizde de şunlar var. Şuralar var. Şuralar birikti. Balık yok. Balık yakalamamız lazım. Bayağı bir balık yakalamamız lazım. Evet. Biraz daha hızlı gidebilse güzel olur. Evet, tekneye geri dönelim.
Yağmur yağıyor. Bu arada öğleden sonra olmuş. Şurada halatımız var. Yeni eklenmiş sahip olunan. Tüplerimiz burada. Tüpleri upgrade ettik. Bakalım. 115 barımız var. Atlayalım. Doğruca şeye gideceğiz. 70 metreye de alacağız. Deniz insanlarının izleri. Bu bölümde olabildiğince hafif gideceğim. Oo, bir yunus balığı. Aa, ne tatlı. Bize zarar vermeyecektir. Gidip sevelim mi? Yunus mu? Benden takip etmemi istiyor gibi görünüyor. Takip etmeye çalışmalı mıyım acaba? Bir Yunus'un isteği. Hadi bakalım. Tabii onun kadar hızlı yüzemeyeceğiz ama. Bakalım bizi nereye götürüyor. Umarım tuzağa çekmiyordur. Şurada tüp var. Aha, silah. Bir dakika bekle balıkçık. Balık da bizi bekliyor. Evet. Şok zıpkını. Gel bakalım. Aa, şunları da alalım bir dakika. Su altı skuterımız. İpimiz. Aha. Bir tuzağa götür. Aa. Dişi bir pembe bir yunus balığı. Ağa takılmış, ona götürüyor. Vay akıllı hayvan. Benden arkadaşını kurtarmamı istiyor. Şu halatı kesmeliyim. Şimdi onu keselim. Nasıl yapalım? Burada demirleri alalım, toplayalım. Bu neymiş? Bir parça, silah parçası. Evet, bu bıçağımızla bunu kesiyoruz. Çok güzel. Kurtuldular. <laughs> Şımarık balık. Teşekkür etti ve bir hediye sundu bize. Aa. Yunus balığının hediyesi. Hediye bırakmış gibi görünüyor. Yunusların bile eşleri olduğunu bilmiyordum. Evet, bir Yunus'un isteği kısa bir görevdi. Tamamladık. Bir inci. İstiridyelerden elde edilmiş inci topladık. Bu neymiş? Sakinleştirici zıpkın ucu. Daha derine gidiyoruz.
Bu neymiş? Bir cam. Bir şeyden kopan cam parçası. Bu arada hava akımları var. Hava akımı demişim. Su altı akıntılar var. Bu akıntılarda dikkat etmemiz gerekiyor. Aa, şunu unutmuştuk, evet. Deniz insanlarının eseri. Sanırım bu tekneye sağ salim dön. Bekliyor olacağım. Bu kadar bir de. Eyvah, yıkılıyor. Oo, Kraken gözünü açtı. Arkada bir Kraken var. Bu da neydi şimdi? Hemen tekneye geri dönmem gerekecek. Dur da şey yapmadan olmaz. Bir cephane kutusu. Silahımız var mı ki? Yok. Şu şok şeyi. Ha, biterse buradan yararlanacağız, anladım. Oo, uzun mesafeli scuba. Güzel. Şimdi güzel balıkları avlayalım. Oo. Kanatlı. 15 damage. Güzel. Bunu kaptık. Orfoz yakaladık. Wow. Aha, sıçtı. Kaç. Osturdu oraya. Mürekkep balığı. Kaçma. Bitti mi? Gel. 47. Gel, akşam yemeği lazım. Hadi ama. Evet. 9 kiloluk rank 3 balık yakaladık. Of.
Aha inci. Daha fazla yakalayamazsın diyor. Tamam. Şunu da yakalayalım mı? Ah be abi, alamıyoruz. Şurada bir yerde ekstra tankımız vardı. Nerede o? Yetecek mi acaba? Şurada bir yerde tankımız var. Neyse, bunu kodu çağıralım. Nasıl olsa bedava. Fazla da derine inmedi. 40 metre. Evet, gece oldu. Merhaba. Tamam, onu güvenli bir şekilde dışarı çıkardım. Çok iyi durumda görünüyor. Sanki yakın zamana kadar bir yerde saklanmış gibi. Çok ilginç. Bu yüzyılın buluşu olabilir. Hatta pekala Dave. Birlikte çalışmaya devam edelim. Deniz insanı uygarlığının sırlarını ortaya çıkaralım. Ne? Sana sadece bir kez yardım edeceğimi zannediyordum. Haha, elbette. Başka söze gerek yok. Restoranımızı iştirakler listesinin en başına koyun. Hı? Bunu yapmak zor olmayacak. Bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Birlikte iletişim halinde kalalım. Dedi ve gitti. Ve ödül verdi bize. 5 zeytinyağı, 5 zerdeçal ve 300 altın mı? Hepsini biz mi alacağız onun? Yoksa lokantaya mı bırakacağız? Evet, raporumuz geldi. Dalışımız 5. günündeymiş. Sıcaklık 21 derece, hava yağmurlu. En derinimiz 77 metreyken bu dalışta 73 metreye dalmışız. 7 dakika 32 saniye kalabilmişiz. Bu da en iyi süremizmiş. Elde edilen 11 tane balığımız var. Orfoz yakaladık. Bir yıldız vermiş ama 120 santimlik bir balık. Ve yeni ürünler var. İnciler, minciler. Bunu da zaten bir yunus balığına yardım ettiğimiz için vermişti ödül olarak. Ve deniz dibinde bulduğumuz işte civatalar falan filan var. Evet, orfozumuzu da lokantamıza attık ve Bancho bizi bekliyor. Akşam oldu bile. Hadi bakalım. Kaskatı kesildim. Öyle bile olsa Bancho tek başına çalışıyor. Muhtemelen yardım etmeliyim. İki kişiyle idare etmek kolay değil. Daha fazla müşteri geliyor. Yeterli işi yok. Bancho sushi ile günü tamamlayın. Hadi gidelim. Şimdi silahımız var. Artık bu silahımız burada. Burada demir ve silah parçası var.
Paketim gelmedi, uzun zaman oldu. Sorun ne acaba? Geçenlerde enkaz zannettiğim bir teknenin yüzer kalıntılarından aldım. Bir çeşit kaza olmuş olmalı. Bu ıssız mavi çukurda aniden bir kaza. Sanırım bir süre önce kocaman bir kalamar görmüştüm. Bu yüzden değil, değil mi? Dev kalamar mı? Burada hemen hemen her şey olabilir. Her zaman tetikte olmalısın. O Kraken yapmış olabilir. Evet, şimdi sushi bara gidiyoruz. İşçi lazımmış. Aa, bir kadın geldi. Yeni çalışan mı? Kasaya alabiliriz bunu. Etrafa bakıyormuş. Yoshi. Burası Bancho'nun sushi dükkanı mı? Bayan Yoshi. Buraya geldim çünkü buranın Kuksa'da popüler olduğunu duydum. İsmi beni duraklattı ama gerçekten senin yerinin olduğunu düşünmek. Daha önce hiç görülmemiş malzemenin kullanıldığı yeni yiyecekler ha. Bunu başka hiçbir yerde tadamazsınız. Suskun ama erkeksi bir şef. Vay canına, benden de bahsediyorlar mı? Hayır hayır, pek sayılmaz. Teşekkürler. Her neyse, sizi buraya kadar getiren nedir Bayan Yoshi? Çeşitli sebepler, restoranı kontrol etmek istedim. Görünüşe göre sen hala aynısın. Evet, değişen bir şey yok. Her geçen gün kendime eğitmeye devam ediyorum. Tanrım, işte sorun bu. Geçen sefer de benzer bir şekilde beni dinlemeyi reddettin ve bu yüzden otelden kovulmuştun. Yine bundan bahsediyorsun. Bu yemeği denemeden yargılayan müşterinin hatası. Müşterilere bu şekilde davranmaya daha ne kadar devam edeceksiniz? Bu berbat yemekleri yapmaya devam etmek için mi? Ne demek istiyorsun? Korkunç. Bütün olarak kızartılmış köpek balığı kafası mükemmel bir yemektir. Köpek balığını hem batıda hem de doğuda mutfakta kullanılmıştır ve Kore'de atalarının ritüellerinde bile kullanılmıştır. Dur, hiç değişmemişsin. O zaman bunu tüketime uygun bir yiyecek olup olmadığına kendim karar veririm. O zaman size neden geldiğimi söyleyebilirim. İyi, o zaman sana göstereceğim. Köpek balığı kafası etinin gerçek tadını bilmenizi sağlayacağım. Bancho, bu gelişme biraz ani olmadı mı sence? Bir şef olarak bu geri adım atmayacağım bir dövüş. Gururum dengede duruyor. Lütfen bana bir beyaz tip derin köpek balığı kafası ve bir zeytinyağı getirin. Benden bir beyaz uçlu resif köpek balığı yakalamamı istedin. Evet. Yeteneklerinizle bunu yapmak yeterince kolay olmalı. Ama bir zıpkın yeterli olmaz. Savaşa giderken en iyi yanına iyi bir silah almalısın. Öyle bile olsa bir köpek balığıyla dövüşmek kulağa çok tehlikeli geliyor. Gururumu ayaklar altına alırken öylece durup izleyeceğinizi sanıyorsunuz. Beyaz uçlu resif köpek balıkları genellikle okyanusun en sağında bulunurlar. İyi şanslar. Birdenbire ona köpek balığı kafası almamı mı istiyor? Bu çok saçma. Ve sadece bir silahla öldürülebilir.
Daftan bana bir silah yapmasını isteyeceğim ya da mavi çukurda bir tane arayacaksın. Evet. Görevimiz Yoshi bir gurme şef gibi, şef değil de bir gurme şey yapabilir. Sosyal medya gurmesi diyelim. Onun tadabileceği ve beğenebileceği bir resif kafatası şeyi, köpek balığı kafatası yemeğini hazırlayacağız. Ama bunun için de bir köpek balığı avlamamız gerekiyor. Tabii bu işte Dave'e düşüyor. Dave de diyor ki elimdeki alet edevat. Abi bu olmaz diyor. Bana zıpkın lazım diyor. O zaman diyor gideyim silahçıya diyor. Bana diyor bir tane zıpkın vermesini söyleyeyim diyor. Ya da onda yoksa diyor dalayım diyor. Allah ne verdiyse diyor derinlerde diyor. Artık bulabilirsek bir tane zıpkın diyor. Onunla karşılaşacağız, vuracağız diyor köpek balığını. Bazen geçmiş olan özel müşteriler sushi barını duyar ve ziyaret ederler diyor. Müşterinin istedikleri yemekleri araştırma yoluyla öğren ve müşterilere sun. Yeni içerik araştırma. Artık Ar-Ge yapabileceğiz. İnternetten araştırıp yeni tarifler ekleyip sushi barımıza menü olarak yazacağız. Tabii bunlar için de o içerikteki malzemeleri toplamış olmamız gerekiyor. Menünüzü genişletmek için Artisan Flame kullanın. Şimdi Bancho Sushi'yi açmadan önce tabii araştırmaya bir bakalım. Bütün kavrulmuş köpek balığı kafası. Bunun için detaylar nedir? Bütün olarak kızartılmış bir beyaz resif köpek balığı kafası gerekiyormuş. Bunun için flame kullanacağız. Yani şöhret diyebiliriz bunun için. Bizde 9 adet varmış. 3 adeti de kullanacakmışız her bir araştırma için. Kullanıyoruz. Böylelikle bunun fiyatı da 53 dolara çıkacak. Şöyle detayları da görebiliyoruz. Zeytinyağımız var ama köpek balığımızın kafası yok. Evet, şimdi araştırıyor. Bakın bunun animasyonu yeni. Farklı. Evet, tarifimiz hazır. Yeni yemek pişirme ilhamı kazanın. Cooksta notunuzu artırın. Personeliniz büyüdüklerinde sizi bilgilendirebilir. Özel müşterileriniz de sizi uyarabilir. Şimdi menümüze bakalım. Bunlar vardı. Menümüzü zaten hazırlamıştık. Akşam olduğu için denize dalamayacağımız için gündüzü bekleyeceğiz. O süre gelene kadar da istersek zamanı ilerletebiliriz ya da sushi barımızı servise açabiliriz ve açıyoruz. Başlasın. Hemen kadın geldi. Evet. Tabii buna bunu veremiyoruz. Kafatasımız yok. Sen bekleyeceksin ablam.
Evet. Ustamız yemeklerini, siparişleri hazırlıyor. Hemen geliyorum. Bakın bazı yemekler uzun sürüyor yapması. Perfect. Geldim, geldim, geldim. Hadi, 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 hadi. Vay canına, bu çok iyi. Beğendin mi? Tabii beğeneceksin. Bir de ağız şapırtıları çıkıyor. Aa, bu oldukça çok iyi. 15 beğeni geldi. İşte bundan bahsediyorum. İşte Bansho Sushi'nin sushi barı inanılmaz. Yap hocam bunda. Gidenler çok beğendi. Bunlar da tabii bize ekstra reklam olarak geri dönecek. Nice. Paralar geldi. Ablam senin şey bekleyecek kafatası. Tekrar gelmek istiyormuş. Evet, bu arada havucumuz bir şeyimiz kalmamış. Şu sağda gördüğümüz şey. Neymiş bu? Wasabi. Eğer wasabiniz biterse yiyecek üretemezsiniz. Wasabi bitmeden önce öğütün veya yeniden doldurun. Tamam. Bizim ne kadar var? Daha dolu. Aa, wasabi'yi öyle mi yapıyoruz? Aa, kapattık. Üzgünüm. Cooks'ta da şeyimiz artıyor. Ranklarımız artıyor. Müşteriler beğeniyor. Güzel. Reklamımız artmış. Bugünkü satış gelirimiz düşük olmuş. Az sattık. Az müşteri geldi. Ama son 7 günün en iyi satışı da Titan balığından gelmiş ve kırmızı aslan balığından gelmiş. Bugünün beğenileri 5 beğeni geldi. Daha gerçi bugün ilk kez başladık uygulamada beğeni toplamaya. Ama 5 beğeni de güzel. Evet, 4. gün. Merhaba. Çok şanslı haberlerim var Dave. Nedir? Mutlu görünüyorsun. Bana getirdiğiniz objeyi analiz ettim. Büyük miktarda bilinmeyen bir madde tespit ettim. Sanırım suyun altına sıkışmış bir demir olma ama benzersiz bir dalga boyu yayıyor.
Devam ettim ve bu dalgada takip etmek için bir radar gelişti. Hayda. Şimdi o radarı bize verecek, kakalayacak. Peki bu haber neden şanslı? Bugün çekingen davranıyorsunuz değil mi? Bu radar bir sonraki keşif gezinizde mutlaka işinize yarayacak. Ne demek bir sonraki seferim? Kobra geçen sefer beni gitmeye zorladı. Bana üzerinde adın yazan bir sözleşme verildi. Sözleşme bozmak için iptal ücreti 20. Ne? Siz ikiniz ne hakkında konuşuyordunuz? Bu kadar kitabıma göre davranma. Radarı tespit etmem için sinyali kontrol et. Ver onu bana diyor. İşe yararsa söylerim. Daha fazla değil. Hayda. Kobra bizi sattı mı? Deniz insanlarından gelen sinyal. Evet. Sushi yeni bir gönderi yüklemiş. İnsanlar beğeniyorlar. Cooksta'ya bir bakalım. Evet. Yaptığı beğeni şey yapmış. Fotoğrafını atmış. Biz de beğenelim. Arada katkımız olsun. Ay ışığında sushi. İki katıydı. Bunlar müşterilerden gelenler. Tropikal balıklardan yapılan sushi'nin bu kadar iyi olacağını düşünmek inanılmaz. 76 beğeni ulaşmış bu. Bu balığın zehirli olduğunu duydum ama aslında tadı güzel diyor. Sushi egzersizden sonra mükemmel bir hafif yemektir. Rengini sevdim demiş. Doktor Bacon bile gelmiş. Bir deniz insanı eseri. Ne şanslı bir gün. Böyle günlerde sushi yemek lazım. Oo. Burada sushi güzel diyor ama servis yapan garip adamı sevmedim. Ona rağmen 133 beğeni gelmiş. Kobra atmış. Bunu beğenmiştik. Evet, şimdi bronz ödüle ulaşmışız bu uygulamada. Yemek tariflerimiz, menü yuvası. Artık 5. seviye menü yuvası eklenecek galiba. Bir mutfak personeli ve wasabi miktarda 1'e çıkıyor. Bunu nasıl alacağız? Alamayacağız galiba. Galiba aldık onu. Otomatik olarak geliyor. Evet. Bir sonraki şeyde wasabi'ye dikkat edeceğiz. Restoranda. Evet, bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim YouTube. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz Dave the Diver'da kalmaya devam edeceğiz.